Muhteşem malzemeleri karıştırarak çok etkili bir yağ hazırladık. Kırışıklıkları önleyici, leke ve akneleri yok edici sihirli bir yağ. Hazırlaması iki dakikanızı alacak mucizevi bir tarif arkadaşlar. Hemen malzemelere geçelim. Bir tatlı kaşığı keten tohumu tozu kullanıyorum arkadaşlar. Cilt lekelerini yok eder, kırışıklıkları önler. Ve bir tatlı kaşığı da portakal kabuğu tozu ekliyorum. Portakalın kabuğu doğal bir peelingtir. Siyah noktaların temizlenmesinde büyük bir rol oynar. Portakal ciltteki akneleri ve akne izlerini yok etmede başarılıdır. Bir fincan kadar da saf zeytinyağı ekliyorum arkadaşlar. İçerdiği antioksidanlar ve E vitamini cildin elastikiyet kazanması ve sıkılaşması için etkilidir. Ve son olarak da bir tatlı kaşığı argan yağı kullanıyorum arkadaşlar. Kırışıklıkların oluşum hızını yavaşlatıyor ve bunun hepsini karıştırıyoruz. Yağım artık hazır olduğunda onu böyle bir sprey kabına veya bir yağ kabına da koyabilirsiniz. Dökmeden aktarmak için başka bir kap kullanıyorum arkadaşlar. Sizde huni varsa onunla daha rahat aktarabilirsiniz. Bu yağı bir hafta her akşam yüzünüze sürebilirsiniz arkadaşlar. İster sürüp bir gece bekletip sabaha yıkayabilirsiniz. İsterseniz sürdükten sonra kırk dakika bekletip daha sonra yıkayabilirsiniz. Yüzünüze, boynunuza beş dakika masaj yapar gibi iyice yedirin. İçerisinde portakal kabuğunu da kullandığımız için kokusu çok güzel arkadaşlar. Sürdükçe sürmek isteyeceğiniz bir yağ olacak. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun gibi yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.